Abi o kadar sert ve sekter bir dil vardı ki H D P'de.
Hala var. Bak Selahattin bugün canımızı okumuş.
Hala var.
Güya aynı ittifaktayız. Ya yapan da Selahattin.
Onu
Hani Selahattin'i çıkar H D P'den, orada da H D P kalmıyor.
Ama abi Hasip Kaplan Sırrı Süreyya Önder'e şey demiş adam yani.
Ya işte
Sakın bir Türk'ü bu partinin başına geçirmeyin diye. Böyle bir dinamik de var o parti içerisinde.
maalesef var ama bundan rahatsızım zaten.
Kesinlikle.
Tamam, ben bu ülkede yeterince Türk faşisti var.
Kesinlikle abi.
Bir de Kürt faşistiyle uğraşamam abi.
Kesinlikle.
Bu kadar yani.
Evet.
Bir Türk faşisti var, bir de Kürt faşistiyle uğraşamam diyor. Selahattin Demirtaş canımıza okudu diyor. Ve aynı ittifakın içindeyiz diyor sevgili dostlar. Bakın. Selahattin Demirtaş canımıza okudu diyor ve aynı ittifakın içindeyiz diyor. Selahattin Demirtaş'ı çıkar, ortada H D P diye bir şey kalmayacak diyor. H D P diye bir şey kalmayacak. Yani sevgili Reji, ham videoyu buldun, yine beni sinirlendirmeye çalışıyorsun. Gerçekten arkadaşlar ne diyeceğimi bilemiyorum. Bu kadar nankörlük olmaz. Kürtlerin oyuyla seçileceksin. Kürtlerin sana verdiği oyla meclise gideceksin ve meclisten maaş alacaksın. Yetmedi, o maaşla Şişli'de meyhane açacaksın. Yetmedi. Ondan sonra H D P'den istifa edeceksin. İstifa ederken de yine aynı ithamlarla H D P'yi suçlayacaksın. Yetmedi. H D P sayesinde baraj sorunun olmayacak. Yetmedi. Çıkıp böyle, yani gerçekten konuşmak istemiyorum. Böyle yani kendimi şu anda zor tutuyorum. Zor tutuyorum. Çıkacaksın, bu tür açıklamaları yapacaksın ya. Arkadaşlar üstüne basa basa söylüyorum. Türkiye İşçi Partisi'ne giden her oy A K P M H P'ye gitmiş bir oy demektir. Ben bunu bir Kürt olarak söylüyorum. Ben bir Kürt vatandaş olarak yıllardır bu mücadele için emek veren bir insan olarak söylüyorum. Bakın, Türkiye İşçi Partisi'ne giden her oy A K P M H P'ye gidecektir. Bu kadar net. Bu kadar net söylüyorum. Hiç kimse de kusura bakmasın. Buradan bak tekrar tekrar uyarıyorum. Bu videodan sonra Ahmet Şık, Ahmet Şık adaylığını çekmediği sürece tipe atılan her oy A K P M H P'ye gidecektir. Onun için sakın sakın Yeşil Sol Parti dışında hiç kimseye oy vermeyin. Yeşil Sol Parti dışında hiç kimseye aman aman sakın sakın oy vermeyin. Demeyin Hatay'da onlar güçlüdür, biz onlara verelim demeyin. Ahmet Şık adaylığını çekmediği sürece Türkiye İşçi Partisi'ne oy yok.
Ahmet Şık adaylığını çekecek. Bu kadar net. Bu kadar da ihanet olmaz. Sen kimsin Kürtlere hakaret ediyorsun? Kürtlerin temsil eden partisine hakaret ediyorsun. Sen kimsin Kürtlere faşist diyorsun? Ey Ahmet Şık! Nereden geldiğini bil. Bak sana diyorum. Nereden geldiğini bil. Nasıl meclise gittiğini unutma. Kürtler sırf sen kazan diye senin için çalıştılar. Bu kadar vefasız olma. Sende bir şeref, namus, haysiyet varsa çekileceksin. H D P sayesinde senin baraj sorunun yok. Madem H D P'yi beğenmiyorsun, Kürtlere faşist diyorsan çekileceksin. Biraz onur varsa H D P sayesinde senin baraj sorunun olmaması lazım. H D P sayesinde senin baraj sorunun yok. Kürtler sayesinde senin baraj sorunun yok. Çekilmen lazım. Bu kadar net üstüne basa basa söylüyorum. Arkadaşlar bakın üstüne basa basa söylüyorum, kimse beni aramasın. Beni arayanın kalbini kırarım. Beni arayan Ahmet Şık konusunda beni arayıp da Metin hocam yapma, bizim ittifakımız içindeler diyenin kalbini kırarım. Bu kadar da artık bu kadar da saygısızlık yeter. Git istifa et, Süleyman Soylu'nun yanına gir, Süleyman Soylu'yla beraber çalış Ahmet Şık. Senin yerin Türkiye İşçi Partisi değil. Senin yerin Emek ve Özgürlük İttifakı değil. Senin yerin Süleyman Soylu'nun yanı, Devlet Bahçeli'nin yanı. Senin yerin orası. Biraz önce teknik sıkıntı yaşadık. Net bir şekilde ifade edemedim. Açık net şekilde söylüyorum. Senin yerin orası. A K P, M H P safları. Vallahi oraya gitse seni alkışlarız. En azından hak ettiği yere gitti deriz. Sen kim oluyorsun ya? Bir de Kürt faşistlerle uğraşamam diyorsun ya. Evet, üstüne basa basa söylüyorum. Ahmet Şık olduğu sürece, Ahmet Şık Türkiye İşçi Partisi'nde çekilmediği sürece atılan her oy A K P M H P'ye gitmiştir. A K P M H P'ye gitmiştir. Hiç kimse kusura bakmasın. Hiç kimse kusura bakmasın. Ben bunu her gün de yayında dile getireceğim. Bakın ben demiştim. on dört Mayıs'a kadar ne görürsem göreyim eleştirmeyeceğim. Konuşmayacağım. İttifaka zarar gelmesin demiştim. Ama artık bu yeter. Gerçekten yeter. Yeter kardeşim, yeter. C H P'nin Muharrem İnce'si, H D P'nin de Muharrem İnce'si Ahmet Şık olmuş. Yeter kardeşim. Bu halk barajları yıkmak için canlarını, bedenlerini verdiler ya. Mallarına, canlarından şu anda cezaevinde yatıyorlar ya.
Yeter artık ya. Buramıza geldi ya. Gerçekten yeter arkadaşım. Bu kadar da olmaz. Bu kadar da olmaz. Biz bunu kabul etmiyoruz. Biz bunu kabul etmiyoruz. Ben net bir şekilde diyorum. Ahmet Şık e, istifa etmediği sürece oyları A K P M H P'ye yarıyor. Bitti. Bunu her yerde değil. Arkadaşlar bundan sonra bizim seçim çalışmamız. Ben söylüyorum, bizim seçim çalışmamız Türkiye İşçi Partisi'ni kim size sorarsa sorsun, Türkiye İşçi Partisi'ne atılan her oy A K P M H P gidiyor diyeceksiniz. Türkiye İşçi Partisi'ne atılan her oy A K P M H P gidiyor diyeceksiniz. Ahmet Şık istifa etmediği sürece, Türkiye İşçi Partisi'nden adaylığını çekmediği sürece biz bunu yapacağız. Biz bunu yapacağız. Hiç kimse kusura bakmasın. Hiç kimse kusura bakmasın. Yeter ya, edi bese ya. Hakikaten edi bese ya. Bu dava açılmadıkın ya. Siz bu halklar ne? Türklerin bize faşisti, bize yapmadı kalmadı. Bir de sıra size geldi. Bir de faşist olmadığımız kaldı. Kendi oylarımızla, kendi oylarımızla seçtiğimiz adam bize faşist demediği kaldı ya. Aferin, helal olsun. Nedim Şener yolunda devam et. Nedim Şener yolunda devam et. on dört Mayıs'ta yeni Nedim Şener'imiz doğuyor. O da Ahmet Şık. Artık seni sık sık ekranlarda görürüz. H D P hakaretler, Sayın Selahattin Demirtaş'a hakaretler, bunları yapmaya devam et. Bunları yapmaya devam et kardeşim. Of of. Ka fotoğrafı ister ekran rakelo. Ka fotoğrafı rakel. Vallahi keltoş kel. Vallahi. Arkadaşlar Barış Atay'a kurban olsun ya. Barış Atay'a kurban olsun. Barış Atay yol, gerçek yoldaşım. Gerçek sosyalist, gerçek tipin içindeki gerçek sosyalist Barış Atay'dır. Barış Atay'a diyecek tek bir kelimemiz yok. Barış Atay için tek bir kelime demiyoruz arkadaşlar. Barış Atay gerçekten onurlu, şerefli, namuslu bir yoldaşımızdır. Gerisi benim umurumda değil. Gerisi ne halleri varsa gelsin. Gerisi ne halleri varsa gelsin. Evet, bugün çok gergin bir yayın oldu. Yayınımız kesildi, teknik sıkıntılar yaşadık. Tabii o sırada ben gergindim. Arkadaşlarımız bağış atıyor, katıl üyesi atıyor. Sevda Hanım bir katıl üyesi hediye etmiş. Ona da teşekkürlerimizi iletelim. Kaz bevla istil perişan bun. Vallahi havanım kodiye zede zede azmı. Ben biliyorum çok sinirlendiğimi çok çok biliyorum ama yapacak bir şey yok. Sevgili Ender Demir bağışta bulunmuş, diyor ki biraz sen şu Hintliler ve Kartal kavgası biliyor musun? O kavga Hintlileri temsil eden tiplilerdir ve Kartallar da Yeşil Sol Partili Kürtlerdir demiş. Doğru diyorsun. Ender Demir bağışın için çok teşekkür ediyorum yoldaşım. Katılmamak elde değil. Yorumlarınıza bakacağım arkadaşlar. Bağış atan Yüksel abi. Çok teşekkür ediyorum Yüksel abi.
Yüksel abiye çok teşekkür ediyorum sevgili dostlar. İyi ki varsın. Arkadaşlar Ahmet Şık soranlar olmuş. Hangi bölge? İstanbul ikinci bölge. İstanbul ikinci bölgede aday. Valla Cengiz Çiçek senin içinden geçecek. Kaç sene Cengiz Çiçek bizim Yeşil Sol Parti'nin adayı Cengiz abidir. Cengiz abi senin haddini bildirecek. Orada öyle sana bir tarihi fark atacak. Ahmet Şık Efendi. Ender Demir tekrardan bağış atmış. Diyor ki tip benim için tırşıkçı ve gizli düşmandır. Hiçbir, hiçbir gün onları sevmedim, sevmem de. Tip önce kendi çorba yapmayı öğrense sonra da halka pilav ve et versinler. Bremetin sen haklısın kızmaya demiş. Teşekkür ediyorum sevgili yoldaşım. Teşekkür ederim sevgili yoldaşım. İyi ki varsınız. Bağış atan ismini artık kaçırdım varsa bilmiyorum. Yayında kopmalar oldu arkadaşlar. Sonrasında ben de ekrandan koptum. Sevgili sevgili Tacan Oluklu katıl üyemiz olmuş. Tacan'a da çok teşekkür ediyorum sevgili dostlar. Tacan yoldaşımıza da çok teşekkür ediyoruz. Sevgili Abdullah Demir diyor ki tipi tanımıyorum. Oyum Y S P demiş. <laughs> Teşekkür ediyoruz. Oy Aysel ablamız da geldi. Aysel ablamız güzel bir bağışta bulundu valla. Aysel ablamız güzel bir bağışta bulundu. İyi ki varsın Aysel abla. İyi ki varsın. Sürekli desteklerini görüyoruz. Evet. Bak C H P'den Yeşil Sol Parti oy kazandığımız yoldaşımız Angel yoldaşımız diyor ki Ahmet Şık bu saatten sonra kazanamaz asla. Yo yo o Türk faşistlerinden oy almanın peşinde. O diyor ki Kürtlere faşist diyen belki e, Zafer Partisi gibi e, ismi nedir? M H P gibi ben bunu söyleyeyim diyor belki onların oyunu alırım. Herhalde o kafada olduğunu düşünüyorum. Gerçekten o kafada olduğunu düşünüyorum. Başka da lamecimi yok. Kardeşim nasılsın? Nasıl yurt dışında yardım göndermek için? Sevgili yoldaşım en aşağıda dolar işareti var. Dolar işaretine basarak yardım şey atabiliriz. Metin bağış atamıyorum. Niye? Jimmy sevgili sen olmadıysa ki bağış atan bir yoldaş mısın? Bizim sana sormamız lazım. Nasıl atacak? Vallahi bilmiyorum sevgili yoldaşım. Veli Köse de bağışta bulunmuş. Veli Köse yoldaşımıza da teşekkür ediyoruz. Bağışı için, kanalımıza yapmış olduğu katkı için. İyi ki varsın.